Bolu Dağları, Batı Karadeniz bölgesinde yer alan engebeli ve dağlık bir alandır. Denizden iç kesimlere doğru yükselen eğimli yeryüzü şekilleriyle dikkat çeker. Bu dağlar karayolu ulaşımını zorlaştıran doğal engeller oluşturur. Ulaşımda büyük zorluklar yaratan Bolu Dağları'na yapılan tünel, köprü ve viyadük gibi altyapı projeleri İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirler arasındaki ulaşımı kolaylaştırmıştır. Bolu Dağları'na inşa edilen tüneller ve köprüler günlük yaşamda ne gibi kolaylıklar sağlamış olabilir? Ulaşımın hızlanması ve zaman tasarrufu, ticaretin, turizmin ve taşımacılığın gelişmesi, ekonominin canlanması şeklinde bazı kolaylıkları dikkate alabiliriz. Yandaki harita üzerinde İstanbul ve Ankara'yı işaretleyerek Bolu Dağları'nı çizip tünelin olduğu yeri yuvarlak içine alınız. Bu tünelin kış aylarında yoğun kar yağışı nedeniyle kapalı kalması ne gibi sonuçlara yol açar? İstanbul-Ankara arasındaki karayolu ulaşımında zorluklar ve gecikmeler yaşanabilir. Ki bunu harita üzerinde gösterdiğimizde Ankara'dan yola çıktık. Önce Bolu Tüneli, daha sonra Bolu Dağları'nı çizdik ve İstanbul'a bu şekilde bu güzergahta ulaşmış olduk.